Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beraber asit bazlarla ilgili soru çözümü yapacağız. Evet sevgili arkadaşlar, asitleri bazları önemseyin lütfen. Çünkü 11'de de çok fazla işinize yarayacak. Başka konularda da asit ve baz bilgilerini kullanacağınız yerler olacaktır. O yüzden lütfen dikkatli dinleyin. Çünkü mol hesaplamanın içerisinde var, elektrokimyasında var, var oğlu var yani. O yüzden asit bazlar kimyanın mol kadar olmasa da yine birçok konusuna temas eden bir bilgi, bir konu. Asit bazlar için sulu çözeltileri elektrolittir. Evet arkadaşlar, asit, baz ve tuz suda iyonlarına ayrışır. Bunu aklınızdan çıkarmayın. İyonlarına ayrışan şey elektriği iletir. Elektrolit de elektriği ileten bir çözelti demektir. Dolayısıyla doğrudur. Hidrojen ve hidroksit iyonları içerir. Kim? Asitler hidrojen içerir. Bazlar da hidroksit iyonu içerir. Kesin mi? Yok. İçermeyenleri de var. Suyun içerisine girdiklerinde hidroksit verenleri var. Yani mesela bazik oksit oluyor. İçerisinde OH yok ama suyla etkileşime girince OH çıkartıyor. Ona da dikkat edin. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadedir. Turnusol kağıdının rengini maviye çevirirler. Şimdi bu kim için doğru? Mavi analar baz, neydi? Analar kızartır, babalar morartır, değil mi? Öyle bir kısaltma yapıyor gençler. Turnusol kağıdının rengini maviye çevirenler babalar yani bazlar. Analar ne yapıyor? Kırmızı yapıyor turnusol kağıdını. Dolayısıyla bu işlemi yapan sadece bazlar. Hem asit ve baz için biz ortak bilgi istediğimiz için maalesef bunu şöyle deseydi turnusol kağıdının rengini çevirir, gayet güzel ve doğru olurdu. Dolayısıyla cevabımız ne oluyor arkadaşlar? 1 ve 2. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin suda çözünme tepkimesi yanlış olarak verilmiştir diyor. Şimdi suda çözünme tepkimelerinde şuna dikkat edin lütfen. Bir önceki senede kullandığımız o bileşik yazma okuma bilgileri var ya sevgili arkadaşlar. Onu burada hayata geçireceksiniz. Mesela hidrojen ve kloru bileşik yazarken artı ve eksi diye yazdınız ya. İşte o artıyı eksiyi dışarı çıkartacaksınız. Bir yapıya baktığınızda artısı neyi eksisi neyi onu dışarı çıkartmanız çok önemli. Şimdi ben şurada minik bir düzeltme yapayım. HNO3 olacak bu. Dolayısıyla HCl suyun içerisine böyle çıkar. HNO3 nitrik asit bu şekilde çıkar. Nitrat ve hidrojen çıkarır. Asetik asit şurada CH3COO doğrusunu yazalım buraya. Sevgili arkadaşlar, bunlar özel asitler, organik asitlerdir. İçerisinde <clears throat> şu yapıya, yani Biz ayrı, bu yapıya ayrı rastlarız suyun içerisinde. Yani COOH kısmı, yani yapının içerisinde şunu gördüğünüz maddelere ne diyeceksiniz? Sanki baz gibi duruyor değil mi? İçinde OH var gibi duruyor ama COOH varsa o zaman ona biz asit diyeceğiz. Buna biz organik asit diyoruz arkadaşlar. Ve zayıf bir asittir. Meyvelerde falan bulunur. Dolayısıyla sirke falan. Demek ki cevabımız buymuş. Buradaki yanlışlık yazım yanlış. Onu düzelttim. Sodyum hidroksit, sodyum artı hidroksit. Doğru efendim. Sülfürik asitin ayrışması iki tane hidrojen bir tane sülfat. Bu da doğru olmuş oluyor. <clears throat> Aşağıda verilen oksitlerden hangisinin özelliği karşısında yanlış verilmiştir? Şimdi oksitlerimiz de kendisi içerisinde asit, baz, nötr diye 3 sınıfa ayrılıyor. Şimdi asit, baz ve nötr. Asit olması ve nötr olması ametallikle ilgili. Ametal olacak ve yanında oksijen olacak. Nötrde de ametal olacak ve yanında oksijen olacak. Bazda ise metal olacak ve oksijen olacak. Metalin oksijenle bileşiklerine baz diyeceğiz. Hadi gelin ifade edelim. Bu bir metal, baz. Bu bir metal, baz. Hocam amfoter yazmış. Evet, amfoter metaller vardı, hatırlar mısınız? Hangileriydi onlar? Çinko, krom, alüminyum, kalay, kurşun. Bir de berilyum ekleyebiliriz buna. Bunlar arkadaşlar amfoter. Yani amfibi gibi, kaplumbağa gibi hem suda hem karada yaşayan. Dolayısıyla hem asit hem bazda tepkime verebilen elemanlar. O yüzden amfoter diyoruz. Bu bir metal. Dolayısıyla bazik olması lazımdı. Yanlış. Ne yazması lazımdı burada arkadaşlar? Bazik. Bu bir metal, bazik, doğru. Peki CO'ya gelelim. Ametalin oksijen sayısı, yani ametal sayısı ile oksijen sayısı eşit ya da ametal fazlaysa o maddelere nötr diyoruz. Kim gibi? Eşitlik var. Nötr diyeceğiz. Evet. Peki asiti kime diyoruz hocam? Oksijen sayısı fazla olanlara. Mesela karbondioksit gibi. Dolayısıyla bazik oksit, asidik oksit ve nötr oksit kavramlarına da minik bir temas ettik. Buna göre de cevabımız Denizli seçeneği oluyor arkadaşlar. 25 derecede, yani standart şartlarda sulu çözeltilerle ilgili hangileri doğrudur? Şu ifade çok mühim sevgili arkadaşlar. Çok ince detaylı bir soru sormak istersem sulu çözeltiler dediğim an kaç derece diye sormanız lazım. Çünkü 25 derece için o pH, pOH'ın toplamı 14 geçerli. 25'in üstü ve altındaki sıcaklıklarda farklı pH toplamları var. Bunu unutmayınız. 25'in yukarısına çıkarsa o sayı küçülür. 13, 12, 11 gibi. Aşağılara inerse 15, 16 gibi artar. Bunu unutmayınız. Ek bilgi.
Şimdi pH sıralaması nasıldır sevgili arkadaşlar? 0 ile başlar 14'e gider değil mi pH sıralamamız? Tam 7'de nötr deriz. 0 ile 7 arasında asit deriz. Buraya nötr deriz. Burada da baz deriz. pH 7 ise çözelti nötrdür. Doğrudur efendim. pH küçüktür 7'dense asidiktir. Doğrudur. H iyonu sayısı OH iyonu sayısından, yani o çözeltide kim galip ise madde ona benzer. H sayısı yani hidrojen sayısı fazlaysa tabii ki asidik olması lazım. Ne demiş? Asidik demiş. Doğru demiş. O zaman hangileri doğrudur? Üçü de doğrudur arkadaşlar. Evet, şimdiki sorumuzda diyor ki sodyum hidroksit ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sud kostik olarak bilinir, adlandırılır. Doğrudur arkadaşlar. Kuvvetli bir bazdır. Bir A grubun hidroksitli bileşiği olduğu için doğrudur. Sabun sanayisinde kullanılır. Sud kostik kullanılarak sabunlar yapılıyor. Zeytinyağı ile işleme alınarak arkadaşlar ya da ayçiçek yağı ile başka yağlarla. Suda çözünmez. Büyük yanlış. Çünkü asit baz suda çözünür. Tıkanan lavaboların açılmasında kullanılır. Aynen öyle. Evdeki lavabo açlar aslında birer sud kostiktir. Aşağıda verilen asitlerden hangisinin adlandırılması yanlıştır demiş arkadaşlar. Şimdi burada bir kere bu arkadaş asit. Neden? COH yapısından. Zaten asit diye hocam soru söylüyor. Evet. Aklınızda olsun. Dolayısıyla bu arkadaş karınca asidi yahut da formik asit diye adlandırılır. Hidrojen klorür, hidroklorik asit. Hidrojen nitrat, nitrik asit. Ne olacakmış bunun doğrusu arkadaşlar? Nitrik asit. Nitröz asit nedir hocam? O da şudur. Bu olacaktı arkadaşlar. Demek ki yanlış olan bu. Hidrojen siyanür fosfat asit olduğu için de fosforik asit ya da hidrojen fosfat diye söylüyoruz. Bilginiz olsun. Evet. X, Y, Z maddelerinin pH ölçeği üzerinde konumlarını vermiş. Buna göre hangileri bu X, Y, Z olabilir? Gelin beraber pH'ı Y'nin bir kere ne olması lazım? Asit değil mi arkadaşlar? 7'den küçük. Asit. X 7'yi birazcık geçiyor. Baz. Z iyi bir baz. Çünkü artık pH'ın diplerine varmış. Bu da baz. Yani gerçi iyi kuvvetli diye burada direkt buna bakarak bir yorumda bulunabiliriz. Net olarak bir şey söylemek doğru olmaz. Şimdi <clears throat> Y maddesi asitse o zaman şuradan Y'nin asit olmayanları eleyelim. Gazoz asit olabilirsin. Kostik kesin baz, bunu eledik. Sirke asit olabilirsin. Diş macunu ve temizlik malzemeleri neydi arkadaşlar? Bazikti. O zaman olamaz. Şöyle üstünü karalayalım.
Limon suyu neydi? Asidikti. Dolayısıyla mermer tezgahlara dökmüyorduk değil mi? Mermerlerle tepkime veriyor çünkü. Gelelim Y'nin işini bitirdik. Gelelim X'e. X baz olacak. Yağmur suyu sevgili arkadaşlar gökyüzünden yağarken havadaki azot dioksitler, kükürt dioksitlerle karşılaşıp tepemize asit yağmuru olarak yağdığı için dolayısıyla yağmur suyunu 7 küsür yani 7'ye yakın ama asit değil. 5'lerde 6'larda bir değeri var. Diş macunu neydi sevgili arkadaşlar? Bazlı, bu olabilir. Kan neydi? Birazcık 7'yi geçmiş baz olabilir. Sabun neydi? Baz olabilir. Sirke neydi? Asit olamaz. Geçelim Z'ye. <clears throat> Şimdi çakıştığı gerçi bir ihtimal kaldı ama diğerlerini de bir tanıyalım. Tuz ruhu HCl yani iyi bir asit. Z'nin ne olmasını arıyorum ben? Baz. Demek ki burası olamaz. Sirke asit olamaz. Lavabo açıcı baz olabilir. Burada da aynı şekilde amonyak, üçü de bazdır. Ama 3 tane tik olan tek şıkkımız C seçeneği olduğu için cevabımız da C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.